Genel Başkanımız Özgür Özel'e geçmiş olsun dilek ve temennisinde bulunan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'e ve ilçe belediye başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun temennisinde bulunmayan Şehitkamil Belediye Başkanı'nı da esefle kınıyorum. Gerçi korumasına bizleri bizlere vurdurtan, protokol müdürüne bizleri, ailemizi tehdit ettiren bir kişiden şiddet karşıtı mesaj yayınlaması da beklenemez. Buyurun arkadaşlar. Umut Yılmaz utanmasın ki oturduğu koltuğu önce Genel Başkan'a sonra Cumhuriyet Halk Partilere borçludur. Değerli arkadaşlar, gün geçmiyor ki Şehitkamil Belediyesi yeni bir usulsüzlükle anılmasın. Yine bir ihale, yeni bir usulsüzlük. Biz konuşmaktan bıktık. Şehitkamil yönetimi usulsüzlük yapmaktan bıkmıyor. Şehitkamil Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından asfalt yapım işi ihalesi düzenleniyor. İhale neticesinde ne idüğü belirsiz bir puanlama sistemiyle ihale yüz doksan dört milyon fazla veren firmaya veriliyor. Puanlama sistemiyle ihaleyi, ihaleyi gerçekleştiremeyeceği düşünülen ve yüz doksan dört milyon daha ekonomik teklif veren firma Sakarya ve Sancaktepe gibi bölgelerde aynı işi layıkıyla yerine getirmiş. Durum bu iken belediye yönetimi neden yüz doksan dört milyon fazla veren firmayı tercih eder? Anlamak mümkün değildir. Bu çerçevede bu ihalede kamu zararının oluşmasının önlenmesi ve ihalenin usulüne uygun gerçekleştirip gerçekleştirmediğinin tespiti bakımından araştırma komisyonu kurulmasını talep ediyoruz. Bizler Şehitkamil halkın iradesini temsil eden meclis üyeleri olarak bu ihalede iddiaların ve şaibeli ihalenin araştırılması için gayet makul, gayet hukuki, gayet meşru bir teklif sunuyoruz. Daha önceki meclislerde Şehitkamil halkının hakkını savunduğunu dile getiren A K P'li ve yeniden refahlı meclis üyelerinin de bu komisyonun kurulması yönünde oy kullanacağını ümit ediyorum. Burada siyasi, siyasi bir tercih değil, kamu malı meselesi söz konusudur. Şehitkamil halkının hakkını, bu şehrin geleceğini, bu belediyenin onurunu savunmak hepimizin görevidir. Bugün meclisin denetiminden kaçanlar bir gün milletin vicdanından kaçamayacaklarını unutmamalıdırlar. Şehitkamil Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Şehitkamil İlçe Başkanı olduğu dönemde A K P'li Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde düşük teklif veren firmaya ihalenin verilmesinden sert bir şekilde eleştirmişti. O dönem Umut Yılmaz şu ifadeleri kullanmıştı. İhaleyi düşük veren firmaya değil, yüksek veren firmaya veriyorsunuz. O paralar Şehitkamil halkının cebinden çıkacak. O paralarda Şehitkamil halkının alın teri var. Fatma Şahin, vicdanın yok anladım da bu kadar mı kalpsizleşebiliyorsun? Sizde hiç Allah korkusu yok mu? Hem Müslüman hem hırsız olunmaz diyordu. Bu memleket ne çektiyse Ayran içenlerden çekmiştir diyordu.
Biz ayran içiyoruz başkanım.
Biz, afiyet olsun Sayın Başkanım. Bizler icraatlerle anılan bir meclis olmalı iken sürekli olarak başkanın oluşturduğu kaos ortamı sebebiyle tartışma yaşayan bir meclis oluyoruz. Dün C H P'li iken oturduğu koltuktan A K P'li meclis üyelerine saldıran başkan, özür dilerim.
Afiyet olsun.
Dün, dün C H P'li iken oturduğu koltuktan A K P'li meclis üyelerine saldıran başkan, bugün C H P'den istifa ettikten sonra bir C H P'lilere saldırıyor. Dün sizleri ıstakoz yemekle, Sayın Mehmet Az'ı kendisini tehdit etmekle suçluyordu. Bugün C H P'lileri kendisini tehdit etmekle suçluyor. Yalan ve iftira bu şahsın karakteri olmuş. İddia ediyorum bu kalemun bile bu şahıs kadar hızlı renk değiştirmiyordur. Gelinen süreçte, gelinen süreçte bir yılda Şehit Kamil'de ne yapılmış? Koca bir hiç. Şehit Kamil halkının bütçesi har vurup harman savrulmuş. Talan edilmiştir. A K P'li meclis üyesi arkadaşlarımın dün sizin grup başkanınızın ve ilçe başkanınızın Şehit Kamil Belediye Başkanı'nın Şehit Kamil, Şehit Kamil bütçesini talan ediyor diye basın toplantısı düzenleyip suç duyurusunda bulunuyordu. Ancak şimdi sizler bu şahısla birlikte olup kanunen temsil yetkimiz olan ihtisas komisyonlarında temsil edilmemizi engelliyorsunuz. Bugün de hukuku savunmak, dün hukuku savunuyordunuz, bugün de hukuku savunmak zorundasınız. Şehit Kamil bütçesini talan eden başkanın hukuk dışı davranışlarına iştirak ettiğiniz için sizler de Şehit Kamil halkının heybesinde yerinizi aldınız. Günü geldiğinde Şehit Kamil halkı heybesindeki bu hukuksuzluğun hesabını sizden soracak. Sayın Az, bu mecliste siz söylüyordunuz yasal olmayan hiçbir işte bulunmadık, bulunmayız diye. Ancak ihtisas komisyonu, komisyonları seçiminde kanuna aykırı davranışının mimarı oldunuz. Hukuk bilmez başkanın hukuksuzluğuna ortak oldunuz. Kıymetli meclis üyeleri, hukuk bilmez başkan kendisini hırsız, kendisine hırsız denildiği iddiası ile sürekli olarak Şehit Kamil'de oturan vatandaşlar hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Bu kadar ihalede usulsüzlük varken Şehit Kamil Belediye Başkanı neden gocunuyor anlamadım. İhalelerde usulsüzlük yapan belediye yönetiminde ve bunlara sahip çıkanlar da bu memlekette hayır gelmez. Bizler suç işlemiyoruz ama Şehit Kamil Belediye Başkanı'nın kul hakkını yemenin ne demek olduğunu hatırlatıyoruz. Umut Yılmaz hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Bizim suç duyurusu dilekçemizin gereği halen yapılma, yapılmamışken Şehit Kamil Belediye Başkanı'nın bizler hakkında bulunduğu suç duyurular hemen işleme alınıp hakkımızda tutuklama kararı verilebiliyor.
Biz bedel ödemekten şeref duyan partinin üyeleriyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Biz bu tür baskılara boyun eğmeyen partinin neferleriyiz. İhaleyi alan da orada, ihaleyi veren de orada. Ama ihaledeki usulsüzlükleri ortaya çıkaran, çıkaranlar karakolda, savcılıkta. Gizli tanıklarla, uydurma iddialarla, haksız bir şekilde.